Kruse olsun, hep oyuncuları da yakından takip ettiğimiz için e, oynar. Üç büyüklerde oynar. Bakasetas'a geçmek gerekirse e, Okay, senin ayrıntılı bir analizin olacak. Onun öncesinde ben yine futbol piyasasında duyduklarımla alakalı birkaç bir şey söyleyebilirim. Tam o kaldığımız noktada e, Bakasetas, şuraya alt yazımızı da yazalım. Şimdi sevgili Arda'yı da uyarmış olalım. Bakasetas'a başlıyoruz. Ee, Bakasetas e, bu sezon geldi. İşte Yunan milli takımının oyuncusu, yirmi yedi yaşında. E, çok istikrarlı bir oyuncu. E, otuz üç maç, e, sekiz kupa, e, toplamda kırk bir maç, dokuz gol, on iki asist falan, çok şey yüksek yani şey, hani on iki on üç asist tam bakmadım onlara ama e, gole katkısı çok yüksek ve Cisse ile beraber, Fern-, Junior Fernandez'le beraber takımın e, en verimli oyuncularından biri olarak değerlendiriliyor ki Alanya takım olarak da çok iyiydi. E, ama özellikle şu az önceki soruyla alakalı ya da benim aklımda hedefi şeymiş Okay, Bakasetas'ın. Üç büyüklerden birinde oynamak, yani İstanbul'a gelmek. Sonrasında da İtalya. İtalya'da oynamak istiyor. yirmi yedi yaşında olduğu için uygun bir şekilde Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Fenerbahçe'ye gelirse iki yılda üzerine koyup şu anda Vedat Muriç olduğu gibi Alanya'daki başarısını Fenerbahçe'de ya da İstanbul'da tekrarlarsa hakikaten Avrupa kulüpleri kapısını çalabilir. Dolayısıyla böyle bir durumu var. Onun dışında e, taktik bilgisinin özellikle çok iyi olduğu e, ve oyunun iki yönünü de e, oynadığı, yani geçiş oyununu da iyi oynadığı. Tabii sonuçta bir on numara ama o on numara oyun kuruyor. Sonra rakip takımın atağında karşı takımın sol beyni sol bekinden basıyor, topu alabiliyor. Dolayısıyla yeni futbolun aradığı bir on numara. Tem, tembel bir on numara değil. Kruse biraz öyleydi. Ee, birkaç bir şey daha var. Sonra sana bırakacağım. Ee, çok önemli olan, daha önce de zaten altını çizmiştik, teknik adamların en çok sevdiği, bizde de yorumcular tarafından pek anlatılmadığı için hani sanki böyle bir ekstra ya olsa iyi olur sanılan bir konu var. Antrenmanlar. Antrenman hastası şeklinde bir ifade var. Antrenman hastası. Yani geliyor, antrenmanını yapıyor, sonuna kadar kendisini veriyor. Hocaları çok memnun, Erol Bulut çok memnun. Ve antrenman bittikten sonra da gerek fitness, hani varsa eksikleri, gerek de şut çalışması gibi ekstra işler de yapıyor. O yüzden de e, takım içinde çok beğeniliyor. Karakter olarak da yine e, zaten dışarıya da yansıyor. Hiç en ufak bir olayı, bir kibrini, bir başka bir şeyini görmedik. E, her türlü takım arkadaşlarına destek olan ma- maddi manevi bir oyuncu olarak aktarılıyor. Yani bence e, daha önce yani yüz kişilik Comolli'nin havuzunda Bakasetas gibi bir oyuncu ben beklerdim. Yani ele, biz o yüzden eleştirdik. Yoksa Gökhan'ı alırsın. Param vardır, başkasını alırsın. Novak'ı getirirsin. O olabilir futbolda da birkaç tane böyle isim bekliyorduk Okay. Benim aktaracaklarım bu şekilde.
Evet, e, bu sezonun başında e, Petrol Ofisi Sosyal Lig oyunumuzda <clears throat> birdenbire e, kadroda Bakasetas ismiyle karşılaştım. E, bütçe olarak da e, genellikle yüksek oluyor bazı oyuncuların bütçesi. Bakasetas'ın bütçesi çok düşüktü <laughs> ve takıma sürekli Bakasetas'ı almaya başladım. Çünkü Bakasetas'ı A E K'daki döneminden biliyorum. İyi bir takım kurmuştu. Özellikle Christodoulou e, vardı forvette. E, patır patır gol atıyordu. O Panathinaikos'un, Olympiakos'un cezalarının, puan düşürmelerinin olduğu o sezonda A E K şampiyonluğa ulaşmıştı. Bakasetas'ı oradan e, biliyorum. E, tabii Yunan Ligi maçlarının hepsini izlediğimi falan söylersem yalan söylemiş, artistlik yapmış olurum. Öyle bir durumum yok, izlemedim ama en azından e, gerek işte e, maçların sonuçlarına bakmak, gerek iddia bültenlerinde dikkatini çekmesi, gerek puan durumuna baktığın zaman yükselmesi, ya bu takımda kimler gol atıyor diye bakılmasıyla ilgili olarak bir Bakasetas bilgim vardı. Orada görünce sevindim ve her hafta takımı aldım. otuz dört hafta boyunca herhalde en az otuzunda Bakasetas almışımdır. Düşük bütçe ve e, şey kar getirisi olan bir e, oyuncuydu. Belki Petrol Ofisi'nin bu e, kurgusunu yapan arkadaşlar da ya Alanyaspor'a geldiğine göre buna dört milyon bütçe yazalım demişlerdir. Çünkü aynı e, işi yapanlar sekiz dokuz on milyon bütçe yazılıyor. Bu bir oyun. Oyun içerisinde onunla bir tanışıklığım oldu. E, sonra da hani e, yıl içerisinde inceledim, incelemeye çalıştım. Yine birkaç gündür de bir e, sağa sola kulak misafir oldum. Hani transferdi, geldi, gidiyordur meselesi Erol Bulut'a bağlıymış. Yani Erol Bulut'a ve Fenerbahçe Alanyaspor kulüplerinin bu konuda iki tarafa da rasyonel sonuç verecek e, rakama bağlıymış ve e, oyuncu da senin dediğin gibi üç büyüklerden birinde oynamak istiyor. Çünkü ne Olympiakos'ta ne Panathinaikos'ta oynamış. E, yani üçüncü büyük olarak kabul edeceğimiz A E K'da oynamış ama yani bir şekilde bu hardcore e, derbilerin içerisinde yer almak ve sen çok güzel bir detay verdin. İtalya'ya gitmek istiyor. Yunanistan'daki oyuncuların birçoğu için İtalya ve İspanya'da oynamak birinci hedeftir.
Evet.
İtalya bilhassa birinci hedeftir. Şimdi abi esas hikayeye geliyorum. A E K'da Manolo Jimenez'le şampiyon oldular. Manolo Jimenez Fenerbahçe'nin Sevilla'yı elediği dönem takımın teknik direktörü. Yani buraya gelip Türkiye'ye gelip Fenerbahçe Gençler Birliği Oftaş maçını izleyip e, bir tebessümü televizyon tarafından yakalanıp e, aslında vermediği demeçlerin Türkiye'de Fenerbahçe'yi küçümsediği şeklinde anlatıldığını, ben de o zaman Habertürk'te müdür olduğum için bu konuyu çok işlemiştik.
Hı hı.
O yüzden net hatırlıyorum. Ee, daha sonra da ben böyle bir şey demedim, kimseye konuşmadım diye açıklama yapmıştı. Ben hiçbir Türk gazeteci bilmiyorum demişti. O Manolo Jimenez'in takımı. Fenerbahçe işte Volkan'ın kalede devleştiği, Uğur Boral'ın sol kanatta efsaneleştiği e, bir maçta Sevilla'yı elemişti. O Manolo Jimenez İtalya'ya geldikten sonra elinde böyle bir takım buldu ve Bakasetas o takımın en çok e, gol atan üç futbolcusundan, dört futbolcusundan biri. Çok iyi forvetlerinin olduğu bir takımda Bakasetas kanatta oynadı.
Bakasetas'ın esas anlamda e, Alanya'ya gelene kadar görev gördüğü yerler sağ kanat, sol kanat, genellikle sağ kanat. İstatistiklere geriye dönüp baktığında, onunla ilgili küçük yorumları değerlendirdiğinde, okuduğunda genellikle kanattan içeri girebilme özelliğini görüyorsunuz. Yani bek ileri çıkınca, mesela Gökhan Gönül ileri çıkınca ki Gökhan ileri çıkar, Bakasetas içeriye doğru yöneliyor. Dolayısıyla ikinci işlevini de orada gösterebiliyor. Bu sene Alanya'da da aynı şeyler oldu. Şimdi e, orada asist yapan bir oyuncu değil. Daha çok e, oyuna katkı sağlayan bir oyuncu. Buraya gelirken şöyle bir durum oluyor. Erol Bulut veya e, takımın futbol aklı onu istiyor. E, burada şuna bir dipnot düşelim. Zavellas zaten iki senedir Alanyaspor'da oynuyor. Dolayısıyla Zavellas Alanyaspor'da forma giydiği için onun buraya gelmesi çok kolay oluyor. Yani bir e, gelirken kaygı duyduğunu söylemiş. Demiş ki yani Türkiye'ye gidiyorum ama nasıl karşılarlar? Nereye gider bu mesele? O kaygının yersiz olduğunu sonra gelince anlamış. En çok buraya gelmemdeki sebep ki önemli e, takımlardan da e, talip olanlar var. İstenmiş olması, bizzat istenmiş olması. Niye isteniyor? Çünkü Erol Bulut'un futbolculuk kariyerinin bir kısmı Almanya'da, bir kısmı Türkiye'de geçti. Almanya'da Yunan futboluyla ilişkisi o kadar çok ki Almanların birçok ünlü futbolcunun Almanya'da e, önemli işler yaptığını biliyoruz. Theofanis Gekas'ın buraya da geldiğini hatta uzatmadan söyleyebiliriz. Dolayısıyla Erol Bulut'la birlikte burada çalışırken birinci sorunu şu, birinci karşılaşmadığı sorun bu. Bir, Akdeniz. İki, iki iyi şehir. Üç, uluslararası bir takım. Dört, belki de en önemlisi Erol Bulut. Yani çok yabancı dil bilen, oyuncu psikolojisini anlayan, kendini yetiştirmiş bir Erol Bulut. Bakasetas, Erol Bulut dışında bir hocayla Erol Bulut'la olduğu kadar iyi sonuç alamaz kanaatindeyim. Ve Erol Bulut onu forvet arkasında oynatmaya başlıyor. Ve forvet arkasında on numara mevkiinde yaptığı işlerle attığı gol ve o gollerin yanına asist özelliğini de ekledi. E, dikkat edersen son bir iki yıl içerisinde Wagner Love, Emre Akbaba, Efecan onların birlikteliklerine baktığında genellikle kanatlara gidip kanatlardan forvete çıkarılan toplarla atılan golleri görürsünüz. Ancak, ancak Bakasetas'la birlikte cepheden de giren bir takım haline girdi. E, hava toplarına da e, hakim bir takım haline geldi Alanyaspor. Bu mekanizmayı işleten Erol Bulut'un kendisi ve yıllarca Yunanistan futbolunu takip etmesi, o dataya hakim olması, orada dostlarının olması, Almanya'da dostlarının olması ve oyuncularıyla kendi dilleriyle, kendi dilleriyle olmasa bile İngilizce, hatta Almanca konuşuyor olabilmesi Bakasetas'ın dönüşümünde, evriminde çok büyük bir katkı.
Dolayısıyla Yunanistan'da e, iken hayaller kuran bu kardeş Türkiye'ye gelince hayallerinin çıtasını daha da yükseltti. Yani biliyor ki eğer Fenerbahçe'de oynarsa Erol Bulut'la birlikte Fenerbahçe'nin eksik olduğu bölgede aynı performansı gösterebilirse İtalya yolu çok uzak değildir. Dolayısıyla mantıken e, Erol Bulut'la birlikte buraya gelebilecek birinci oyuncunun Bakasetas olması gerektiğini düşünüyorum. E, tabii onunla ilgili şöyle bir analiz de yapılabilir. Kendisi de bunu söylüyor. E, çok iyi topu hem sen söyledin e, defansif oyunda da hücum oyununda da kullanabilen, e, bakış açısı çok güçlü. Yani her yeri görebiliyor oyun içerisinde. Kendisiyle ilgili en olumsuz düşüncesi e, biraz yavaş kalması. Gerçekten de birkaç teknik adamla sen de konuştun. Ben de ufak tefek bilgi sahibiyim. Hızlı değil, çok hızlı değil yani seri bir forvet, seri bir forvet arkası değil. Tık diye topu bırakması yeterli. Yani bir futbolcudan bunu beklersiniz. O klasik on numara tanımı zaten futbolda kalmadı. Veyahut da klasik forvet arkası tanımı futbolda kalmadı. Bakasetas size sağ kanatta oynar mı? Oynar. Önder Özen gibi konuşuyorum. Gökhan Gönel bindirme yaptığında içeriye kayar mı? Kayar. Karambol oyununa girer mi? Girer. Sıkıştığınız zaman sol ayağıyla ceza sahası dışından en son Trabzonspor'a attığı gibi atar mı? Atar. Dolayısıyla Erol Bulut transferinin açıklanmasıyla birlikte Bakasetas'ın da Fenerbahçe Alanyaspor arasındaki ticari anlaşmayla birlikte, çünkü onlar da kazanmak isteyecekler, ben Fenerbahçe'ye geleceğini ve hatta Fenerbahçe'nin en önemli, en başarılı transferi olacağını e, düşünüyorum açıkçası. E, iki tarafa da kolay gelsin.
Evet. Bu bölümü de bu şekilde ayrıntılı bir analizle tamamlamış olduk.
Evet.
Tabii çok sayıda mesaj var. Çok yaratıcı bir oyuncu değil sanki diyor. İşte Transfer News, yani biraz o on numaranın yaratıcı özelliğinden çok takım oyunu, takım içindeki o hızlı oyunu yönetme özelliği artık ön plana çıktı ki yaratıcılığı da var. E, oyunun iki yönünü oynayabilmesi, devamlılığı, istikrarı, antrenman sevmesi, e, maliyeti, e, yaşı bu anlamda şu anda bizim e, kulüplere uygun. Özellikle Fenerbahçe'den bahsediyorsak.
Transfer News e, ismiyle bize yazan arkadaşlara şöyle bir cevap vereyim. Otto Rehhagel Yunanistan'ı iki bin dört yılında biliyorsunuz.